Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çemaş döküm incelemesi yapacağız. Bunu yaparken öncelikle temel analizden, ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şirket çimento, madencilik, otomotiv ve diğer sanayi kolları için pik, fero, alüminyum, çelik döküm olmak üzere her türlü döküm ve işletme faaliyetleri göstermektedir. Şirketin ağırlıklı faaliyet alanı arkadaşlar döküm, çelik. Bunu belirttikten sonra şuna geçebiliriz artık. Arkadaşlar şirketin son bir haftalık getirisine baktığımızda eksi 3,15, yani %3 değer kaybetmiş hisse senetleri. Son bir aylık benzer bir durum yine %3,59 değer kaybetmiş. Yılbaşından itibaren getiri %71,52. 12 aylık getirisi de %71,52 yine arkadaşlar, benzer şekilde. Satışlar 2019 3. çeyrek yani Eylül, 2020 3. çeyrek yani Eylül itibariyle karşılaştırıldığında satışlar %16,3 artmış. Net kar çok önemli arkadaşlar. %407,4 artmış. Öz kaynaklar %199 artmış. FAVÖK arkadaşlar negatifmiş, pozitife çıkmış. O da bayağı bir artmış. Yaklaşık 4-5 katına çıkmış. Yani tabii negatif işaretli olarak. Hisse başı kâra geldiğimizde 2019'da eksiymiş. 6 kuruş 6,5 kuruş civarı. Şimdi arkadaşlar artı, yani 2020'nin de 9. ay itibariyle 9 kuruş civarına çıkmış. Hisse başı temettü olayı da yok zaten. Şirket hisse temettü vermiyor. Bunları belirttikten sonra şimdi oranlarımıza geçebiliriz. Şirketin finansalları orta seviyede diyelim. Çok kötü değil, çok iyi de değil. Fiyat kazanç oranı 26,20 olarak gerçekleşmiş. Bu oran 10 ve altında olduğunda kağıt yani hisse senedi ucuz kabul edilir. Tabi bulunduğu sektör ortalaması da karşılaştırılır. Çemaş 26,20 ile sanayi ortalaması olan 27,18'in hemen altında. Bunu nötr olarak aldık. Piyasa değeri bölü defter değeri 1 ve 1'in civarında olması önemli. Pozitif kabul edilir. Bir de bulunan sektörle karşılaştırması yapılır. Piyasa değeri bölü defter değeri Çemaş için 2,20 olarak gerçekleşmiş. Sanayi ortalaması arkadaşlar 4,11. Yani 4,11'in çok altında olduğu için pozitif, olumlu. Firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar. Bu değer 10 ve altındaysa olumlu kabul edilir. Bir de bulunan sektörle karşılaştırması yapılır. 63,53 ile 19,37 olan sanayi ortalamasının çok üstünde, olumsuz arkadaşlar.
Olumsuz olan verisi bu sadece. Karlılığı artmış, borçluluğu azalmış arkadaşlar. Karlılık 8,54 olarak gerçekleşmiş. Yüzde tabi. Bu değerin %5'in üzerinde olması olumludur. Tabi sektör karşılaştırması da yapılır gene. Sanayi ortalamasına baktığımızda %6,33. Bunun üzerinde olduğu için olumlu yani pozitif. Borçluluk %85'in altındaysa olumlu kabul edilir ve sektör karşılaştırması yapılır. Çemaş %18,30 ile 61,77 olan sanayi ortalamasının çok altında. Yani kendi 3 yıllık ortalamasının da çok altında arkadaşlar. Neredeyse 3'te 1'i kadar. Bunlar hepsi olumlu göstergeler. Şimdi grafiğimizi açalım. Şurada öncelikle bir şirket detay bilgilerine bakalım. Burada oranlar var. Az önce baktık zaten. Piyasa değeri 1 milyar 19 milyon 100 bin olarak gerçekleşmiş. Öz sermaye yani defter değeri de 461.792,33 lira. Şu ikisi arasındaki farkı net karı ile kaç yılda amorti eder, kompanse eder? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Bu eğer onun altındaysa olumlu kabul edilir. 1 milyardan 461 milyonu çıkardığımızda yaklaşık 640 milyon gibi bir şey kalır. 640'ı da 90 milyona böldüğümüzde 7,12 gibi bir değere ulaşırız. Bu da çok iyi arkadaşlar. Çok olumlu. Bunu kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar herhangi bir desen, oluşum, formasyon var mı? Bunu görebilmek adına hızlıca günlük, aylık, daha doğrusu tersten alalım. Yıllık, aylık, haftalık ve günlük şeklinde bir inceleme yapıyoruz. Bunu yaparken ölçeğimize dikkat ediyoruz. Bunu yapma gereksinimiz şu: hızlıca herhangi bir oluşum, desen, formasyon var mı? Bunu görebilmek. Daha hızlı analiz edebilmek kısacası. Yıllığı açtım, logaritmikte açtım. Aylığa geldiğimde dalgalı bir seyir, yükselmiş düşmüş, tekrar yükselme trendinde. Haftalığa geldiğimde yükselip düşmüş, tekrar yükseliyor. Günlüğe geldiğimizde arkadaşlar lineer açıyoruz. Şöyle yükselmiş bir düzeltme, toparlanma olmuş, sonra genel itibariyle yükselme trendinde. Tekrar aylığa dönüyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz yeşil çizgi 20 günlük hareketli ortalamayı, kırmızı çizgi de 50 günlük hareketli ortalamayı temsil ediyor. En kısa süreli olanın en üstte olması olumludur. İstenen durum bu arkadaşlar. Günlük olan yani fiyat çizgisi en üstte, altta 20 günlük hareketli ortalama yani yeşil çizgi, onun altında da kırmızı çizgi yani 50 günlük hareketli ortalama. Tam da istendiği gibi. Haftalığa geldiğimizde benzer bir durum söz konusu. En üstte fiyat çizgisi, altta 20 günlük hareketli ortalama, onun altında da 50 günlük hareketli ortalama. Olumlu ve istenen bir şey arkadaşlar. Günlüğe geldiğimizde Gördüğünüz gibi en üstte 20 günlük hareketli ortalama, onun altında 50 günlük hareketli ortalama, en altta fiyat çizgisi. Yani normalde bunun en üstte olması lazım arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi bu kafayı kaldırmış. Bu yükseldikçe ne olacak arkadaşlar? Yeşil kırmızının üstünde kalmaya devam edecek. Fiyat çizgisi yeterince yükseldiğinde ise en üstte fiyat çizgisi, altta yeşil çizgi, en altta da kırmızı çizgi şeklinde bir oluşumla karşılaşacağız arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra şimdi artık geçelim arkadaşlar grafik incelememize. Yani şunu da söyleyelim. RSI 41 ile aşırı satım bölgesi civarlarında dolaşıyor arkadaşlar. Günlük bunu yaptık. Arkadaşlar incelemeyi şurada yapacağım TradingView'de. Bunun sebebini de en son söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar çemaş günlük açık. Şurada bunu aşağı indiriyorum. Düzeltme temettüler, yani temettüler eklenmiş hali için gerekli. Temettülere göre düzeltilmiş. Logaritmik tıklı değil arkadaşlar. Yani lineer açık. Şimdi çizmeye başlayabiliriz. Şunu ben büyütüyorum. Kanal olarak aldım. Şuradan aldım arkadaşlar. Şu şekilde uzatıyorum. Gördüğünüz gibi şurayla birleştirdim arkadaşlar. Şunu da şu şekilde uzattım. Evet. Bunu da böyle yaptık. Bakalım. Evet. Tamam. Arkadaşlar genel olarak bir yükselme trendinde olduğunu görebiliyoruz. Çok net. Dipler gitgide yükselmiş. Tepeler de gitgide yükselmiş arkadaşlar. Ardışık iki tane noktayı birleştiriyoruz. İki tane dibi. Yani yükselme trendinde iki dibi, alçalma düşme trendinde de iki tane tepeyi arkadaşlar birleştiriyoruz ve uzatıyoruz. Yani 1, 2 uzat şeklinde yaptık. Burada gördüğünüz gibi gelmiş şu orta kanaldan bir iğnelemiş, geçememiş, geri dönmüş. Yani şu sefer kırmış, bu sefer tepeden yani dirençten geri dönmüş. Şurada burası destek olarak çalışmış, tekrar yukarı atmış. Bu sefer dayanamamış, kırmış, iğnelemiş, gelmiş destek, destek. Yukarısı direnç, tam inememiş, tekrar dönmüş. Gelmiş şurada burası çok güzel destek olarak çalışmış. İğnelemiş, kıramamış, geri gelmiş. Aşağı buralarda arkadaşlar. Şimdi bunu şu çizimleri yapabilmek için bunu kullandık. Bu sefer Matrix'te yapmadık arkadaşlar. Şöyle ki burada 3 tane durum var arkadaşlar. Birincisi şu. Bu böyle geldikten sonra şuradan yukarı dönüp bu şekilde devam eder. Bu arkadaşlar birinci durum. 1. İkinci duruma gelelim. İkinci durum arkadaşlar buradan aşağı kırar böyle akmaya devam eder. Bu ikinci durum. Tabii herhangi bir sıralama söz konusu değil. Biz sadece durumları inceliyoruz. Üçüncü durumda arkadaşlar şurada artık bir daha yatay alıp şu şekilde devam etmesi. Bunu da üçüncü durum olarak belirtiyorum arkadaşlar. Bunlar. Arkadaşlar Biz müneccim, falcı değiliz. İşimiz falcılık değil. Biz tekniği, temeli uygularız. Sonuç çıkarmaya çalışırız arkadaşlar. Yani belli başlı şartlar altında hangi durumların oluşabileceğini önceden öngörmeye çalışırız. Bu sebeple bu işte yani şunu demeyeceğiz. İşte bu buradan döner, bu burayı kırar, bu yataya girer. Yok. Göreceğiz hareketi, ondan sonra devam edeceğiz. Tabii biz çeşitli göstergelerle bunu desteklemeye çalışıyoruz. Hacim, diğer osilatörlerdir, şunlardır, bunlardır. Fakat arkadaşlar nihai hareketi beklememiz lazım. Yani şirketin finansal durumu gayet iyi. Bunu görüyoruz. Burada nedir? İlk etapta aklımıza gelen şu şekilde bir geri dönüştür. Ama olmayabilir. Ya da yani biz 4 diye belirtmedik de 4 diye de şunu belirtebilirdik aslında arkadaşlar. 4'te de gelip bir miktar şurayı şöyle, bunu da 4 diyelim madem. Bu da 4 olsun arkadaşlar. Gelecek bir kısım ihlalden sonra yani şu altına geçecek, sonra tekrar yukarı çıkıp yoluna devam edecek. Bu da ihtimal arkadaşlar. Yani bunlar olabilir. Finansal yapısı olumlu, iyi, güzel. O yüzden buradan yukarı dönebilir arkadaşlar. Yani gelip destekten dönebilir. Ya da birazcık bunu ihlal ettikten sonra dönebilir. Buna dikkat. Yani artık ihtimalleri arttırmak istemiyorum da zaten şurada yeşil iki tane son iki gün artı da bunu görebiliyoruz. Bu direkt devam edebilir yukarı. Bu da 5. durum olur da yani az birkaç durum benzer durum olduğu için onları artık tek tek şu olabilir bu olabilir demiyorum. Ama genel mantık şu çerçeve arkadaşlar. 4 tane ihtimal. Bu çizimleri yapabilmek için bugün bunu kullandık. Arkadaşlar burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizin risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Sadece bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bunlar doğrultusunda kendi portföyünüzü oluşturup bu doğrultuda hareket etmeniz beklenir. Bu akşamlık bu kadar. Görüşmek üzere.